Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz uzman psikolojik danışman Sayın Eren Atakol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz, tanışabilir miyiz?
Tabii, ismim Eren, 1986 İstanbul doğumluyum. 2011 yılında Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik bölümünden mezun oldum. 2013 yılında aile danışmanlığı uzmanlığını aldım. Daha sonra 3-4 sene çeşitli özel kurum ve kuruluşlarda görev yaptım. Akabinde askerlik görevini ifa ettim. Sonra devlete atandım. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde, kamuda çalışmaktayım. Aynı zamanda bağımlılık üzerine de uzmanlığımı, yüksek lisansımı tamamladım. Uzmanlığım bağımlılık.
Evet, bu alanda da yine hizmet veriyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Peki psikolojik danışma nedir?
Psikolojik danışma yardım hizmetlerini amaçlayan, meslekler arasında kendine özgü bir yeri olan ve kişilerin daha bilinçli, daha güçlü, daha yaratıcı bir biçimde yetişmelerini sağlayan, hizmet veren bir meslek alanı. Kişiler arası ilişkiler temeline dayalıdır psikolojik danışma ve doğal olarak danışanların da yaşamlarında derin bir şekilde etkileyebilecek biçimde psikolojik danışma çalışmalarını icra eder.
Evet. Peki kimler psikolojik danışma yapabilir? Bunun için kriter nedir?
Elbette yetkinliği olan profesyoneller.
Hı hı.
Psikolojik danışma dediğimiz süreç bir profesyonel bir süreçtir. O yüzden yetkinliği ve olan bu alanda gerçekten eğitimlerini tamamlamış ve süpervizyonu vesairesi olan insanlar psikolojik danışma yapabilir. Yetkinliklerinin sınırlılıklarını bilirler psikolojik danışmanlar. Bu sınırlılıklar dahilinde, bu yetkinlikler dahilinde psikolojik danışmayı yürütebilirler. Aksi takdirde kısa süreli eğitimler alan ve bu alanda ciddi manada yetkinliği olmayan kişiler tarafından psikolojik danışma yapıldığında kişiler çünkü size mahremini açıyorlar, kendi sıkıntılarından bahsediyorlar, yeri geldi sevinçlerinden bahsediyorlar, hüzünlerinden bahsediyorlar ve siz bu noktada yeterli yetkinliğiniz yoksa karşı tarafın patolojisini patlatabiliyorsunuz. Büyük sıkıntılar yaşayabiliyor. O yüzden Psikolojik danışma yapmak profesyonellik isteyen bir şeydir. Bizim zaten 6 tane temel ilkemiz var. Birincisi yetkinlik, ikincisi dürüstlük, duyarlılık ve hoşgörü. Üçüncüsü bireysel ve kültürel farklılıklara saygı, duyarlılık. Toplumsal sorumluluk ve mesleki ve bilimsel sorumluluk olmak üzere 6 tane temel ilkemiz var. Bu 6 tane temel ilkeyi aştığımız zaman psikolojik danışmadan söz edemeyiz.
Evet. Günümüz şartlarında bu 6 temel ilkeyi buradan hatırlatmanız çok da doğru oldu, yerinde oldu diye düşünüyorum. Çünkü bu 6 temel ilkeye dikkat edilmeyerek yapılan birçok seans adı altında.
Evet. Maalesef o koçlar vesaireler var ya, bizim şey yaptığımız, özellikle savaştığımız o koçlar vesaireler, hani 3-5 aylık eğitimlerle yetkinliği şeyleri tartışılır. Alınan sertifikalarla yapılan iş ve işlemler var. Bunlarla zaten ciddi manada savaşıyoruz.
Evet.
Yani yapılmaması, yani bu biraz da hani ruh sağlığı yasasının çıkması, <laughs> bu vesileyle bunu da söylemiş olayım. Ruh sağlığı yasasının acilen çıkması gerekiyor. Ciddi manada denetimlerin alınması, yapılması gerekiyor.
Evet.
Çünkü her çıkmadığı zaman her dakika bu gibi amiyane tabirle, hani söylemek <laughs> hoş olur mu bilmiyorum ama hani şarlatanlar diyeceğim, onların çıkması ve kişilerin bu şeylere kanıp da özellikle sosyal medya mecrasıyla o vesileyle ben şöyleyim, böyleyim, şudur budur vesaire şeklinde gidip insanları kandırmaları
Büyük tehlike.
hiç çok büyük tehlike hem de.
Çok büyük tehlike. Evet, söylemiş olduğunuz o kadar doğru ve yerli yerinde ki yine tekrar ediyorum ama asla yanlış anlaşılmak istemiyoruz. Bu alanda, bu anlamda yetkinliğe sahip koçlarımız da var. Biz de programımızda sıklıkla ağırlıyoruz kendilerini ve hepsi çok kıymetli akademilerden eğitimler alarak bunları yapıyorlar ki buna da ihtiyacımız var. Evet, koçluğa da ihtiyacımız var ama söylediğiniz gibi çok kısa süreli 1-2 günlük sıkıştırılmış eğitimlerle
Aylıklar var yani, birkaç aylık, 6 aylık vesairelik gibi. Kısa süreli.
bunlar olmaz.
Onlar olmaz.
Evet, hak veriyorum. Hak veriyorum, gerçekten hak veriyorum. Çünkü psikoloji uçsuz bucaksız, o kadar derin, engin bir deniz ki
Evet.
Çok farklı ekoller var. Halen günümüze geldiğimizde yeni ekoller bile ekleniyor.
Zaten yani psikoterapist olabilmek için bir ekolün eğitimini almanız gerekiyor. O ekolün de eğitimini almanız nereden baksanız ve mesela bir psikanalitik ekolü eğitimi 8 sene sürüyor. BDT eğitimi var. En az 3 sene sürüyor. BDT dediğimiz psikolojik bir bilişsel davranışçı terapi.
Terim.
Onun şeyi en az 3 sene sürüyor. Eğitimi en az 3 sene sürüyor. Gene bu eğitimleri alırken de aynı zamanda kendilerinin yani psikolojik danışmanların, psikologların yani ruh sağlığı çalışanlarının gene o terapilere girmeleri, kendilerinin de o seans sürecinden geçmeleri gerekiyor. Akabinde psikoterapist ünvanını alıyorlar. 3 sene, 4 senelik ciddi eğitimlerden geçtikten sonra.
Evet. İşte burada hemen bir tanımlama daha yapmanızı net,
Hı hı.
kesin ve keskin çizgileri olan bir tanımlama yapmanızı isteyeceğiz sizden. Psikoterapist kime denir, nasıl olunur, nasıl bir süreçten geçiliyor ve görevleri nelerdir?
Evet,
Bir sınırların olması gerekiyor değil mi psikoterapistlerimizin de?
kesinlikle öyle. Etik sınırlarımızın çizilmiş olması gerekiyor. Zaten psikoterapist dediğim kişi uzman bir profesyonel. Demin söylediğim gibi o ekollerden birini benimseyip onun eğitiminden, ciddi o eğitimden geçmiş olması gerekiyor. Aynı zamanda psikoterapistin görevi sizin adınıza karar vermek veya sizi onaylamak değildir. Kesinlikle değildir. Yani kendi seçim ve yargılarınızı yapabilme gücünü size, olgunluğunu size vermeyi sağlar. Size yardımcı olur psikoterapist. Yani size acı da gelse içgörü ve farkındalığınızı arttıracak, o olgunluğa ulaştıracak kişidir psikoterapist. Size yardımcı olur. Ama sizin devamlı suyunuza giden, sizi böyle poh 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 pohlayan kişiler psikoterapist değil maalesef. Bazı zaman psikoterapi içerisinde süreç içerisinde kimi zaman acı ve sıkıntı duyabilirsiniz psikoterapistle görüşürken. Hatta seansları vesaire bırakma aşamasına gelebilirsiniz. Ama bu tamamen psikoterapinin iyi manada ilerlediğini işarettir zaten. İlerleme söz konusudur. Sürekli sizi sen şöylesin, böylesin, işte şövalyesin, cansın, canansın devamlı şekilde sizi şey yapıyorsa o psikoterapi olmuyor çok.
Evet. Öyleyse psikoterapi nedir? Ne değildir?
Psikoterapi profesyonel bir süreç. Ciddi bir süreçtir. En aşağı en az 8 seanstan oluşuyor. En az 8 seanstan oluşan bir süreç. Seans içinde sadece işte dediğim gibi mutluluk ve iyimserlik dağıtmaz size. Ve kişi süreç içerisinde kimi zaman acı ve sıkıntı duyabilir. Hatta ve hatta terapistine kızmaya başlayabilir. Dediğim gibi bu seansta ilerlediğinize işarettir zaten. Ama psikoterapiye gelmek sizi güçsüz olduğunuz anlamına gelmiyor. Aksine psikoterapiye gelmek hayatınızda çözemediğiniz bazı noktalarda yardım almanız gerektiğini, ki hepimizin yardıma ihtiyacı olabiliyor zaman zaman. Yardıma ihtiyacınız olduğunuz bir görsel var aslında, çok güzeldir o. O görselde kişinin düşünceleri çok dağınık. Karşısındaki psikoterapist de onu örüyor aslında.
Hı.
Yani onu düzene sokuyor. Bazı zaman buna ihtiyacımız var. Dışarıdan bir gözün o düşüncelerimizi düzenlemesine ihtiyacımız oluyor. Psikoterapi tam da bu demek aslında. O düşüncelerimizi, o içinden çıkamadığımız noktalarda size yüzleştirmeler yaparak bunun aslında çok büyük bir veya çok içinden çıkılamayacak bir vaziyette olmadığını söyler size.
Evet.
Hani onu göstermeye çalışır, size ayna tutar bir yerde.
Hı hı, hı hı.
Bazı noktalarda işte dediğim gibi yüzleştirmeler yapar. Ambivalans dediğimiz çelişkilik hareketlerimizde vesaire onları size yüzleştirir. Hani sen şimdi şöyle diyorsun ama hareketlerin bu şekilde böyle hareket ediyorsun. Hani bunun içerisinden çıkmaya, bu konunun üzerine gitmeye başlayalım bir gibi farklı teknikler vesaireler de var.
Evet, evet. Peki etik ilkelerden biraz bahsetmeniz mümkün mü bize?
Tabii etik ilkelerde dediğim gibi olmazsa olmazımız yetkinlik. Etik ilkemizin en başı yetkinlik. İkincisi gizlilik ilkemiz var bizim. Danışan danışman gizlilik ilkesi. Asla ama asla görüşmeye başladığımızda zaten profesyonel bir süreç olduğu için bunun sözleşmesini yaparız.
Hı hı.
Seninle benim aramda kalacak bu mevzu. Asla yargılamak yoktur.
Hı hı.
Benim hayat görüşüme farklı gelebilecek, tamamen ters gelebilecek bir kişi de gelebilir benim karşıma seansa. Onun hayata bakışına, tarzına vesairesine asla yargılama yapamam.
Kesinlikle ona yardımcı olmak için o süreci başlatmışımdır. Bunları tamamen aşan veya benim yetkinlik sınırlarımı aşan bir durumla karşılaştığımda gene o yetkinlik sınırları içerisinde olan profesyonel diğer arkadaşıma sevkini yapabilirim. Refere dediğimiz şeyi yapmak zorundayım zaten. Üzerine şey yaparsam, yetkinliğimin dışında hareket etmeye çalışırsam kişide büyük problemlere sebebiyet verebilirim. O yüzden etik ilkelerimize kesinlikle ama kesinlikle riayet etmemiz gerekiyor. Son dönemlerde de gerek sosyal medyada gerek televizyon kanallarında bununla alakalı psikolojik diziler vesaireler arttı. Çok fazla arttı.
Çok.
Şimdi o şey konuya çok <laughs> girmek istemiyorum ama bu bence kişisel kanaatim bence bu etik ihlal. Bence tabii.
Evet. Belki emsal konular saptırılmış olduğu için ya da senaryolaştırılmış olduğu için çok da rahatsız edici durmuyor ama tabii ki alandaki bir uzmanın bunu söylemesi de belki psikolojik açıdan farklı bir takım etkiler bizde bıraktığı için olabilir diye susuyorum burada.
Evet, yani biraz popüler şeye kayıyor. Maddi çıkarlar vesaireler daha ön plana alınabiliyor gibi projelerde ama ben çok da uygun olduğunu düşünmüyorum. Tamam, kişi isimleri değişiyor, olayları biraz değiştiriyorlar, senaryolaştırıyorlar, farklı bir boyuta geçiriyorlar ama sonuçta o yaşanmış bir olay, yaşanmış bir kişi, yaşamış bu durumları yaşamış bir kişi aynı durumu tekrar televizyon ekranında görmesi travmayı tetikliyor.
Travma tetikliyor. Tabii ona katılıyorum. Hayır, o konuyu çok uzaktan, yani bir yakınında, bir komşusunda ya da bir gazete haberinde okumuş olan kişide bile yaratılmış olan travma dahi tetiklenebiliyor. Ben bunu zaman zaman hissediyorum. O dizilerin de gerçekten böyle müdavimiyim. Çok keyifle de izliyorum. Ağlaya ağlaya izliyorum. Ve sonra sorguladım kendimi. Neden ağlıyorum? Ben böyle bir şey yaşamadım. Tamam, duygularım var. İnsani olarak ağlıyorum ama çok derinlemesine düşündüğümde bir gazete haberinde okumuş olduğum bir şey bile bende travma yaratmış olabiliyor ve o tetikliyor beni.
Hı hı.
Bir ertesi günün gerçekten çok kötü geçmesine de sebebiyet verebiliyor. Hakikaten veriyor.
Yani benim mahremimin televizyonda olduğunu düşünün.
Evet.
Sizin mahreminizin televizyonda olduğunu düşünün. Hani ismi cismi vesairesi değişmiş olabilir ama o durum.
Evet. Bir de sanki şu da bilmiyorum, bu tamamen bir düşünce. Sanki bazı konular çok Normalmiş gibi gösteriliyor bu tür dizilerde.
Hı.
Yani bazı ruh bozukluklarının hastalıkları demeyeceğim ben, benim haddim değil.
Estağfurullah.
Bazı ruh bozukluklarının çok normalmiş gibi gösterilmesi ya da bazı ahlaki kuralların bunun arkasına saklanarak yapılmış olduğunu göstermekmiş gibi de geliyor bana.
Hı.
Bu da biraz endişeye düşürüyor beni.
Maalesef.
Doğru. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, uzman psikolojik danışman Sayın Eren Atakol konuğumuz oldu. Hoşça kalın.